Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Yepyeni bir videomuzla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere Demet Özdemir'in yeni karesini sizlerle paylaşıyorum. Demet Özdemir yepyeni karesini bizlerle paylaştı. Balayı karesini, e, balayından yepyeni görüntüler arkadaşlar bizlerle. Umarım sizler de beğenirsiniz e, ve yepyeni kareleri sizler de takip edersiniz. Ve umarım Demet Özdemir'in her gittiği adımdan benim kanalıma izliyorsunuz, haberdarsınız ee, ve yeni kareler, yepyeni haberler görmek için benim kanalımı izleyin. Ee, çok güzel e, kareler sizleri bekliyor arkadaşlar. Demet Özdemir balayında ve e, balayından yepyeni görüntüler geliyor. Sizler için de paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Ve takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Umarım videomu da beğendiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Ve Demet Özdemir, Oğuzhan Koç'un yeni karelerini görmek için sadece kanalıma göz atmanız yeterli. Kanalımda bulunmaktadır. Düğünlerinden de çok özel kareler sizleri bekliyor. Şimdilik hoşça kalın.